Serbest sekizden herkese selamlar. Tek Pas serisinin bu bölümünde Beşiktaş'ın parlayan iki genç yeteneğinden bahsedeceğiz. Onlardan bir tanesi dün akşam oynanan hazırlık maçında iki gol bir de asist yapan, üç kez gole katkı veren Mustafa Erhan Hekimoğlu'ndan bahsedeceğiz. Ve bir de U on dokuz Avrupa Şampiyonası'nda oyuna girdikten kısa bir süre sonra İspanya'ya şahane bir gol atan Fahri Kerem Ay'dan bahsedeceğiz. Bu iki oyuncu gelecek sezon kadro planlamasında yer alacak. E, ne kadar süre, süre alırlar, hangi oyun formatında kullanılırlar ve gelecekleri nereye gider? Bu tekrardan bir e, hatırlatma yapmak isterim açıkçası bu oyuncuların potansiyeline dair. E, ki zaten iki oyuncunun da aynı zamanda Beşiktaş'ın olduğu kadar Serbest sekizin de gururu. İki oyuncunun da videosu vardı ki tekrardan eklerim sabit yorumlara. Mustafa Erhan'ı zaten uzun zamandır dile getiriyordum hatırlarsanız. Fahri Kerem Ay da geçen sezon tekrar altyapıya baktığımda en çarpıcı isimdi. Yeteneği en çarpıcı isimdi. E, o da yavaş yavaş ısındırılıyor. E, milli takımda çok güzel goller atıyor. E, o yüzden bu iki oyuncunun tekrardan bir altını çizmek istedim. Sizin de her zaman olduğu gibi yorumlarınız eşliğinde Serbest sekize abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Şimdi Mustafa Erhan için öncelikle şunu söyleyeyim. E, dün akşam on birde çıkması, Grazer maçında on bir çıkması ve on birin diğer şekli çok hoşuma gitti. Şöyle ki Beşiktaş Immobile yeni eklendi zaten takıma. Ha, işte o on birde başlamadı. Onun haricinde Mustafa Erhan Immobile'nin yerinde var. Onun haricinde Mert bir de daha gelecek kaleye. Her bölge Beşiktaş'ın elindeki oyuncular arasındaki seçilebilecek en doğru kadro. Yani elimizde böyle bir on bir var. Hatta şöyle söyleyeyim. Yani Grazer maçı değil de Beşiktaş neyse ki eleme maçı oynamıyor Avrupa Şampiyonası kupayı kazandığı için. Yoksa bu dönemlerde eleme maçı oynamaya başlayacaktı. O bir avantaj oldu. Ağustos sonuna kadar Avrupa maçı yok. Diyelim ki bir Avrupa maçı eleme maçına çıkacak. Ve elinde de henüz bu kadro var. Immobile de yeterince hazır değil. Takıma yeni eklendi. Mert de milli takımdan dönmedi. Demek ki bu kadro çıkacakmış gibi hissettim. Çünkü Mustafa Erhan dışındaki bütün o iskelette herkes birinci sıradaki isimler. Mesela Semih Kılıçsoy sol forvette birinci sıradaki isim. Henüz sağ önüne bir transfer yapılmadı. Yoksa Rashica oynar orada. Rashica oynadı. Orta saha en doğru orta saha kurgusuydu eldeki oyuncular arasında. Rafa Silva, Gedson Fernandes, Al-Musrati. Gabriel Paulista var. Yanında şu anda bir stoper alınmadığı için Kole oynuyor. Bir stoper gelmediği için Masuaku zaten birinci sırada o oynuyor. Sağ bekte de şu anda Rashica da önde olduğu için ki o öyle bir deneme var biliyorsunuz sağ bek olabilmesi adına. Svensson da sağ bekte. Mert yokken Ersin var. Yani herkes birinci sıradaki olmayan oyunculardan da ya, ya transfer edilmemiş ya da henüz işte Mert gibi takıma tam olarak ya Immobile gibi tam hazır olmayan oyuncuların arkasındaki birinci sıradaki oyuncu eklenmiş takıma. Ve bu gözle bakılınca Mustafa Erhan belli ki hocanın gözünde çok ön sırada artık. Bayağı ön sıralarda. Yani önümüzdeki sezon Mustafa Erhan Hekimoğlu'nun İşte beş dakika oyuna girerken, işte üç beş maçlı bir beş dakika on dakika oyuna girerken görmeyeceğiz. Baya baya Santrafor'un ve hatta Semih Kılıçsoy'un olduğu bölgede hem Santrafor hem sol forvet bölgesinin ilk alternatiflerinden bir tanesi. Hatta ilk alternatifi diyebiliriz ve bu onun için çok güzel bir gelişme. Ve ona verilen bu ilk fırsatta hazırlık maçı dahi de olsa, hazırlık maçı evet belki yüksek klasman oyuncu Rafa Silva için o kadar önemli değil. Çünkü o da çok güzel bir gol attı. O kadar önemli değil belki oradaki performansı. Yani zaten o kendisini kanıtlamış bir oyuncu. Zaten on bir çıkacak ama Mustafa Erhan gibi on yedi yaşındaki bir oyuncunun geriye kalan ideal A takım içerisinde, ilk on bir içerisinde sahne alıp iki gol atıp bir de asist yapması onun adına, kendi adına müthiş bir gelişme oldu. Karşılığını verdi aslında. Yani hocasının güveninin, yani gelecekte aslında ben ön sıralarda düşünüyorum Mustafa Erhan'ı, düşüncesinin karşılığını verdi performans olarak. O bakımdan çok hoşuma gitti bu durum. Ee, yani genç oyuncular çünkü şans buluyor, hazırlık maçlarında şans buluyor. Öyle hiç ekrana gelmeyen, yayınlanmayan maçlar oluyor ya bazen işte tesislerde. Hazır boşluk bulmuşken dur, dur şu bir hazırlık maçı oynayalım işte İstanbul takımlarından birisiyle, Kasımpaşa'yla falan. Oralarda çok genç oyuncular oynatılıyor ama böyle yaz kampında önemli bir hazırlık maçının rakip belki önemli olmasa da diğer geriye kalan on bire baktığımızda ideal on bir ile sahaya çıktığı maçta Beşiktaş'ın Mustafa Erhan'ın dokuz numarada başlayıp çok da güzel performans vermesi süper bir gelişme oldu. E, o yüzden Mustafa Erhan'ın uzun süredir bekleyen, A takımdaki sırasının gelmesini bekleyen de bir e, futbol yorumcusu olarak ben de çok mutlu oldum. Çok mesaj da gelmiş sizden. <laughs> Hani hem Twitter'dan hem Instagram'dan. E, bunu, yani bu videoyu çekmemi istemişsiniz ki ben de çekecektim zaten. E, tek, tekrardan bir Mustafa Erhan ve Fahri Kerem Ay performansını değerlendirmek lazım çünkü. E, şimdi o maçta da gördük. Hem pozisyon takibi çok iyiydi attığı golde. E, yakın direğe, Rashica'nın asistinde yakın direğe vurduğu gol de çok iyi. Yani tam bir golcü vuruşu. Kalecinin uzak direğe beklediği anda yakın direğe çok sert bir gol vuruşu yaptı. Yine Rashica bu kez kendisi asist yaparken çok hızlı karar verdi. Hemen bıraktı önüne. E, hem futbolu biliyor. Daha şimdiden yani futbol, bazı genç oyuncuların futbol zekası çok erken gelişiyor. Yani hakikaten bu iş için doğmuş görüntüsünü alıyorsun sahadayken. Mustafa Erhan da oyuncu, oyunculardan bir tanesi. Bununla birlikte her zaman altını çizdiğim bir konu vardı ya. E, fiziksel kalitesi başka seviyede. Yani hem uzun, bir seksen altı boyunda, hem omuzları geniş ve şimdiden omuzlar vurmaya başladı. Sadece bu maçta değil, önceki hazırlık maçlarında da oynamıştı ve ikili mücadeleye girdiğinde hiç on yedi yaşındaki bir oyuncuymuş gibi hissetmiyorsun. Bayağı ikili mücadele, hatta rakip faul bekliyor. Taç, taç çizgisinin dışına çıktı bir tane adam. Kendisi faul bekliyor. on yedi yaşındaki çocuktan omuz yiyip. Yani hem kuvveti çok iyi. Bununla birlikte toplu uzama becerisi. E, tabii ki çok böyle ince bilekler yok dar alanda ama e, ki boyuna göre o da var. Ama asıl meselesi uzun metrajlı topla sürebilmesi, savunma arkasından hareketlenebilmesi, net gol vuruşları yapabilmesi, kenar ortaya çıkabilecek kadar hava toplarında da iyi olması, uzun olması gerçekten onu çok komple bir paket haline getiriyor. Komple bir hücumcu haline getiriyor.
Sağ forvet oynat, dokuz numara oynat, sol forvet oynat, Immobile'nin arkasında oynat gerekirse. Semih'te de aynı özellikler geçerli. Ki Semih'le birlikte hem kenar forvetin hem de dokuz numaranın ilk ve Semih sol forvetin ilk ismi, ikinci ismi Mustafa Erhan, ilk ismi dokuz numarada Immobile. Belli ki ikinci sırada da Semih, Mustafa Erhan bu isimler olacak. E, bu da planlama adına çok güzel oldu açıkçası. E, yani potansiyeli çok açık bir oyuncu. O yüzden Semih'e çok yakın görüyorum. Ki Semih'in artık geldiği seviye belli, gelen teklifler belli. E, mutlaka bir gün Avrupa'ya satışı olacak Semih Kılıçsoy'un. Mustafa Erhan'ın da yani Beşiktaş'ta yeterince oynadıktan sonra onun da Avrupa kulüplerinin hedefine girmeme ihtimali yok. Ve şimdiden de o mesaiye başlamış gibi gözüküyor. E, gelecek sezon belli ki Giovanni van Bronckhorst onu sıklıkla oynatacak. Çünkü hem ön-, önceki döneminde mesela Morelos gibi isimlerden de fayda almaya çalışmış ki ben çok beğenmem mesela Morelos'u ama koşucu bir forvetti. Ondan gayet katkı almıştı e, Van Bronckhorst. Bu tip hareketli dokuz numaraları tercih ediyor. Immobile de o yüzden daha statik bir dokuz numaradan ziyade daha savunma aralarına hareketlenecek, daha hareketli bir golcüyü tercih etti Immobile ile birlikte. Yani oyun yapısına da uygun bir isim Mustafa Erhan. O da böyle hareketli. Hem oyuna katılıyor, sırtı dönük top alıyor, kendisi topla dönüp dribling yapabiliyor. Hem diyelim ki kenarda deplase olacak boşluk bir bölge kaldı. Oraya kendisini atıp orada topla buluşup bir kanat oyuncusu gibi topla hareketlenebiliyor. Zaten Giovanni Van Bronckhorst'un hedefinde üçlü değişken bir hücum hattı var. Yani sürekli pozisyonların, rollerin değişebileceği, yani kenar forvete koyduğu adamı dokuz numaraya bile yazabileceği, daha değişken hareketli bir üçlü forvet yapısını hayal ettirdiği için yani Mustafa Erhan Hekimoğlu da şimdiden bunun karşılığını veriyor aslında. Yani arasan bulamazsın. Öyle bir oyuncu. Yani Giovanni van Bronckhorst bana bir tane şöyle alternatif lazım. İsterseniz genç oyuncu da olur. Yabancı oyuncu da olur. Böyle bir alternatif bulun bana desen arasan zor bulursun böyle profil. Öyle söyleyeyim yani. Hem uzun hem hareketli hem dokuz numara hem kenar forvet oynatabileceğiniz bir oyuncu. E, o yüzden doğru bir teknik direktör de yakalamış gibi gözüküyor. E, iyi de şansını kullanıyor gibi gözüküyor. Gelecek sezon bu ekranlarda yine sık sık Mustafa Erhan performansından, Mustafa Erhan gollerinden bahsedeceğiz gibi gözüküyor. E, şimdiden o e, keyfini çıkaralım diyelim. Peki Fahri Kerem. E, Fahri Kerem son Wonderkid raporunda yer verdiğimiz isimde hatırlarsınız, hatırlarsınız Beşiktaş altyapısında. E, o da e, o videoda koyarım, orada daha detaylı anlattım. Çok modern bir on numara özellikle bir oyuncu. Modern on numara derken şöyle. E, madem topla yetenekliyim her yerden sıkayım ya da her yerden çalım girişim yapayım diyen bir oyuncu değil. Doğru zamanda kişisel yeteneğini de kullanıyor. Kişisel becerisini de kullanmayı tercih ediyor. Mesela İspanya maçında attığı golü görmüşsünüzdür. Buraya koyamıyorum çünkü UEFA turnuvası olduğu için telif atılıyor. E, belki bir fotoğraf olarak gösteririm. Ama mutlaka o golü bir şekilde izleyin eğer izlemediyseniz. seksen dokuz oyuna girip çok kısacık zamanı var. bir sıfır gerideyiz. Oyuna giriyor. Kalabalık arasına giriyor.
Orada terse çalım atıp önce sol ayağıyla vuracak gibi gösterip terse çalım atıp kalabalık arasında vücudunu topun sağına atıp sol ayak içiyle uzak direğe çok şahane bir gol, gol bırakıyor. Yani o topa plase için topa yatışı süperdi. Yani bu çok hem yetenekli hem oyun zekası yüksek bir oyuncu olduğunu gösterir. Ama hem bu kadar yetenekli, bu kadar topa iyi vuran bir oyuncu olmasına rağmen benim hoşuma giden özelliği topsuz koşular da yapabilmesi. Yani topsuz koşuları da bu, bu tip, çünkü yetenekli kanat forvetlerde bu sorun olabiliyor. Yani madem yetenekliyim topu sürekli ayağıma alıp fark yaratayım diye bir görüntü görebiliyoruz bu tip oyuncularda ama e, Fahri Kerem daha şimdiden o topsuz koşuyla savunma arkasından kaçma becerisi de var. Hatta yakın zamanda oynadığı işte Galatasaray derbisinde, U on dokuzdaki Galatasaray derbisinde savunma arkasına koşarak e, gol vuruşunu yapıyor. Öyle bir gol atıyor. Hem bu işleri yapıyor hem oyuna katılmayı, pas oyununa katılmayı. Biraz fiziksel olarak tabii ki gelişime ihtiyacı var. Yaş iki bin beş doğumlu aslında çok genç bir oyuncu değil. Ama maalesef bazı oyunculara geç fırsat geliyor ya da geç hani fiziksel gelişimini e, tamamlıyor. Semih o konuda çok erken davrandı. Semih çok hazır geldi yukarıya. E, keşke Fahri Kerem de geçen sezon bu kadar kayıp bir sezon varken e, lig, lig içerisinde daha fazla şans bulsaymış. Daha fa-, daha erkenden A takıma gelseymiş. O zaman fizik olarak da belki şu an daha hazır bir oyuncu olabilirdi. Çünkü şu fark e, bariz bir şekilde var. Yani genç takımda isterseniz Beşiktaş formasını ya da başka büyük takım formasını giyin. Genç takımla A takım arasında bir çok fark var. Hem beslenme farkı oluyor, planlama, beslenme planlamasının farkı oluyor, bireysel antrenman planlamasının farkı oluyor, güç antrenmanlarının farkı oluyor. Yani birçok fark oluyor ve zaten onu hissediyorsunuz. Yani A takıma yükselen oyuncunun fiziksel olarak hızlıca geliştiğini görebiliyorsunuz. E, hatta Avrupa'ya transfer olan genç oyunculara daha da sıkı bir gelişim görüyorsunuz. Mesela Arda Güler Real Madrid'e gitti. Bir senede kork-, acayip bir fizik güce kavuştu ki sakatlık geçirmiş olmasına rağmen. E, biz de hani en, o, o seviyeye yakın değiliz ama en azından A takım antrenmanlarında, A takım metotlarında oyunculara fiziksel güç daha kısa zamanda enjekte edile-, edilebiliyor. E, Fahri Kerem de umarım o fiziksel gelişimini de sürdürür. Mesela şu yüzden söylüyorum. Eğer fizik olarak da caydırıcı bir, yani doksan dakikayı kaldırabilecek, o kadar olmasa da bir yetmiş dakika seksen dakika sahaya atılabilecek bir genç oyuncu olsaydı e, belki de Can Keleş transferine hiç girmez Beşiktaş. Yani çünkü benzer model. Topu içeri kat edecek, sol ayağını kullanacak, şut atacak bir oyuncu. E, ama Can Keleş transfer olsa bile orada rotasyonda ciddi bir derinlik eksikliği var. Hala da orada en önde oynayacak bir transfer yapılmadı. Rashica eğer sağ bek düşünülüyorsa, ki bunu mantıklı bulduğumu söylemiştim. Yani yüzde yüz süper bir sağ bek çıkar gibi bir iddiam yok ama çok eksik var. Stoper lazım, sol bek lazım, sağ ön yaratıcı kanat oyuncusu lazım. Driblingçi bir tane daha bence yabancı oyuncu alınabiliyorsa, eğer kadrodan ki yabancılardan kurtuluyorsanız mutlaka öyle bir oyuncu da lazım. Şimdi çok lazım yer var. O yüzden sağ beki mevcutlar içerisinde Svensson'u bazen bakalım. E, asıl Rashica'dan sağ bek çıkar mı? O temposunu orada kullanırsak en azından hücuma katılımında büyük takım sağ beki performansı görürüz Svensson'a göre fikri. Bence sıcak bir fikir. En azından denemeye değer bir fikir. Ya elden böyle bir Mevcut kadrodan böyle bir oyuncu kazanabilirsiniz. Zamanında Hilbert'le kazanıldığı gibi. Hilbert o zaman blog yazısı yazıyordum. E, kendim de öyle bir öneri yapmıştım. Yani ön taraf için yeterince teknik değil Beşiktaş seviyesinde ama arka tarafa gelirse ki oyun aklı var. E, sağ bekte oynarsa sanki daha büyük takıma yakışır bir oyuncu olur diye. Ya bazı Rashica da öyle. Ön tarafta kesmeyebilir yetenek havuzu ama arka tarafa geldikçe, bekte oynadıkça arkadan geriden destek veren, verdiği ataklarda çok daha etkili olur gibi gözüküyor. O yüzden bu deneme de yapılabilir. Ön tarafa bir transfer olduktan sonra işte Can Keleş, Fahri Kerem buraların alternatifi olur. Fahri Kerem'i merkezde de kullanabiliyorsunuz. E, zaten asıl rolü e, genç milli takım, yani genç milli takımda da Beşiktaş'ta da on numara rolünde de çok fazla. Hatta daha sık orada oynuyor. Hatta ben iç orta sahada da çok kullanıldığını gördüm. Yani merkez oyuncusu aslında ama ben, ben ilk planda böyle Ghezzal tipi bir sağ önde arıyor ya Beşiktaş. Yani öyle bir oyun yapısı da var. Orada da oynayabilir ve orada da rotasyon oluşturabilir diye düşünüyorum ve e, altyapıdan gelen oyuncular ev, evvela önce bir kanatlarda oynatılıyor. Biraz daha fiziksel engelmeden uzaklaştırmak için. Ama durum gerektirirse merkezde de oynayabilecek. on numarada da Rafa Silva'nın da alternatifi zaman zaman olabilecek bir oyuncu. O yüzden Fahri Kerem'in de moral bulucu o güzel golü atması İspanya'ya karşı, hani milli takım da güçlü bir milli takım, İspanya'ya karşı bu golü atması ona özgüven verecektir. Alt takımda da umarız kendisini daha sık görürüz. Fiziksel gelişimini görürüz. Oyun taktiksel gelişimini görürüz. Yeteneklerini daha rahat sahaya sergileyebilmesi adına. Yani güzel gelişmeler. İki oyuncu için de hem Mustafa Erhan hem de e, Fahri Kerem için güzel gelişmeler. Onun haricinde tabii ki son hazırlık maçına dair diğer fikirlerimi de söyleyeyim ve geriye kalan eksiklere dair de fikirlerimi söyleyeyim. Bir kere Rafa Silva'yı merkezde bu kez kullandı Beşiktaş ve çok daha verimli oldu. Çok daha onun oyun lezzetinden, belki rakip çok, yani Beşiktaş'a göre zayıf bir rakipti tabii ki ama yine de Rafa Silva'nın kanat forvete göre, ki orada da yeri gelirse oynatır. Ki kendisi de söyledi Giovanni van Bronckhorst çok yönlü, her yerde kullanabileceğimiz bir oyuncu diye. Ve hatta dokuz numarayı da ekledi galiba. Hani forvet bile oynatabilirsiniz diye. Burada da aslında Van Bronckhorst'un aklındaki oyun yapısına dair işaret alıyoruz. Yani değişken bir hücum hattı. Herkesin dokuz numarada oynayabileceği değişken hareketli bir hücum hattından bahsediyor. E ama en ideal yeri hücumcu sekiz numara ya da on numara rolü merkez Rafa Silva için. Arkasında Gedson Musrati ikilisi çok daha ideal olacaktır ve hem attığı golde hem gol girişimlerinde Rafa Silva'yı çok daha rahat ederken gördük merkezde ve Beşiktaş'ta gelecekte bu bölgede çok daha büyük fark yaratacak. Çünkü çok çabuk oynayan, çabuk kaleye gitmeyi tercih eden bir oyuncu. Çabuk kaleye giderken dribbling de yapabiliyor, adam da, adam da eksiltiyor, kilit pas da bırakıyor, şut da atıyor. Ee, bu tip çabuk oynayan, çabuk düşünen, çabuk hareket eden oyuncuları merkezde kullanmak daha doğru oluyor. Çünkü şimdi kanatta oynarken bazen orada e, bir kanat oyuncusuna topa basma bekliyorsunuz.
Pas tercihleri biraz daha kısıtlı olabiliyor. Etrafında çok fazla oyuncu olmayabiliyor. Merkezde öyle değil ama. Merkezde mutlaka en kötü ihtimalle Gedson yanındadır. Bir dokuz numara önündedir. Musrati belki yakındır derinde top aldıysa. Bir iki arkadaş da merkezden daha çabuk hareket etme imkanı buluyor bu tip oyuncular ama oyun kurucu özellikle kanat forvette biraz topa basma da bekliyorsunuz. Mesela Ghezzal böyleydi. Ghezzal atıyordum topu. Topu orada bir basıyordu. Zamanı kazandırıyordu diğer oyuncular. Ondan sonra hatayı yönlendiriyordu. Rafa Silva biraz daha çabuk hareket etmeyi tercih eden bir oyuncu olduğu için kanat forvette tipik kanat gibi kalıyor ve eksik, yani top kaybı ihtimali daha yüksek oluyor. Merkezde daha pas opsiyonları bulabileceği bir bölgede çok daha faydalı olur diye düşünüyorum. Ee, onun haricinde Rashica'nın da aslında kanat performansı hiç fena değildi ama daha yüksek seviye rakiplere karşı orada daha yaratıcı bir oyuncuya ihtiyacı var Beşiktaş'ın ki ters tarafında Semih'e daha fazla gol pozisyonu hazırlasın. Immobile'ye daha rahat gol pozisyonu fırsatları hazırlasın. Bir tane yine Ghezzal tipi, Ghezzal'in en formda haline yakın bir oyuncu bulursa Beşiktaş çok iyi olur diye düşünüyorum. Yani Paulista'nın yanına mutlaka stoper lazım. Her, her anlamda lazım. Hem savunmacılık anlamında lazım. Hem savunma öne çıkarırken ona uyum sağlayacak yine savunma sertliği olan, fiziği iyi olan bir caydırıcı bir stopere mutlaka ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Sol beke mutlaka ihtiyacı var ki yenilen golde yine kimse topu hava topuna çıkamadı. Ne sol stoper ne sol bek. Masuaku çok eksi yazan bir oyuncu. Beşiktaş'ın geçen sezonki en eksi taraflarından bir tanesi beklerin hem hücuma katılamaması, hem yeterli sertliği koyamaması, hem kademe alamaması. Beşiktaş kendi kalesine yakın savunma yapmaya başladıkça daha da problem çıkarmaları, hiç savunması olmamaları. E, Masuaku da öyle, yani kendi kalesine yakın savunma yapmaya başlarsa hiç e, bayağı problemli bir adam haline geliyor. İşte hem o hücuma katılımları olacak, hem kendi kalesine yakın savunma yaptığında da caydırıcı bir fiziksel durumu olacak. Ters kademede hava, hava topuna çıkabilecek, arka direkte kafaya vurabilecek. Çünkü Masuaku'nun üstünden çok rahat vuruluyor. Ee, daha böyle boyu da fena olmayan bir sol bek Beşiktaş'ın oyunu çok değiştirir diye düşünüyorum. Ee, aynı şekilde Paulista'nın yanındaki stoper de Beşiktaş'ın oyunu çok geliştirir. Çünkü hem yakın oynamaya başlar Beşiktaş, hem fiziksel olarak dönen topları daha fazla, daha reaksiyonlu bir şekilde almaya başlar. Ee, hem de yakın oynamak demek, fiziksel olarak geri dörtlünün topu daha fazla önde kazanması demek. Hücum oyuncularının daha kaleye yakınken topla buluşturmak demek olacak. Ve yakınlaşan hatlarda Semih gibi, Mustafa Erhan gibi genç yeteneklerinizi daha fazla parlatma imk- imkanınız olur. Tercih ettiğiniz dokuz numara Ciro Immobile böyle oyunu tercih eden bir adam ki onun videosunda bahsetmiştim. Sarri ve sonraki dönemler arasında fark var ve daha çok gol sayısının düşmesindeki etken de takımının dönüşmesi. Topu önde kazanan bir takım olmaktan uzaklaşınca Lazio, Immobile'nin de gol sayısı düşmüştü. Immobile ne kadar topu önde kazandırırsanız, ne kadar o atak yollarını kısaltırsanız, tek pasta Immobile'yi bulabilecek açıları yakalarsanız Immobile size gol olarak karşılığını verir. Bunu Mustafa Erhan da yapıyor, yapacak. Semih de yapar, yapacak.
Ee, işte sağ öne kim gelecekse o da muhtemelen kaleye yakın oynamayı tercih edecek bir oyuncu olacaktır. Daha oyun kurucu tipte bir isim olacağı için. Ee, o yüzden bu tip eksiklikler, özellikle geri dörtlüdeki iki eksiklik hala bariz. Sol bek ve sol stoper ya da Paulista sol stoper de oynayabilir ya da sağ stoper oynayabilecek. Yine fizik olarak iyi bir stoper. Ee, işin rengini çok değiştirir diye düşünüyorum. Tabii bunun için evvela Beşiktaş'ın elindeki havuzundaki oyunculardan bir kurtulması gerekiyor. Ee, çok fazla yabancı oyuncusu var. Hiçbir işe yaramayacak çok fazla yabancı oyuncusu var maalesef. Ee, onlardan çıkış yaptıkça ama çok da bu eksikleri göz ardı etmedikçe Beşiktaş yavaş yavaş o ideal on birini tamamlıyor gibi gözüküyor. Sizin de bu konudaki, her konudaki yorumlarınızı merak ediyorum. Videonun başında da bahsettiğimiz gibi hem bu iki genç oyuncu konusunda nasıl roller alır, ne kadar süreleri olur, hem de geriye kalan eksiklikler neler? Mesela driblingçi kanat oyuncusundan bu, tekrar bahsetmiyorum, öyle, öyle bir adam da kesin lazım. Ee, Mustafa Erhan Semih kaleye yakınken, daha böyle kompakt oynarken çok verimli olabilecek oyuncular. Toplu uzun metrajla dribling yapabiliyorlar ama direkt mesleği bir olan, bu olan adam, daha önce de bahsetmiştim. Mesleği driblingçi olacak abi yani. Vuracak topu otuz metre kırk metre çok rahat uzayabilecek. Böyle bir adam çok el rahatlatıyor. Hele ki lig seviyesinde fazla fazla el rahatlatıyor. Gerektiği zaman da dörtlü dört dört ikiye dönersin, çift forvete dönersin. Semih ya da Mustafa Erhan'ı Immobile'nin etrafında dolandırırsın. O kanatta driblingiyle, hızıyla adam eksilten adam seni bir şekilde ön tarafa yığar, ön tarafta topla buluşturur. O yüzden o seçeneği de mutlaka Beşiktaş'ın eklemesi lazım diye düşünüyorum. O zaman bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.